Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Usul dersinden Menar'dan devam ediyoruz. Şimdi beyan nevilerine geldik. Fasıl mufassıl beyan nevileri hakkındadır. Ve hazel hucec, geride bahsettiğimiz Kur'an ve hadis-i şeriften geçen hüccetler, delillerin kısımları tahtemül beyanı. Mütekellimin beyanına ihtimali vardır. Açıklamasına. Beyan beş türlü oluyor. Birincisi beyan takrir. İkincisi beyanı tefsir. Üçüncüsü beyanı tağyir. Sonra beyanı zarure geliyor. Bir de beyanı tebdil geliyor. O beyan tebdil zaten nesh oluyor. Şimdi ve imma en yekûne beyanı takririn. Beyan ya takrir için olur, yerleştirmek için. Ve bu nedir? Tevkidül kelami, kelamı kuvvetlendirmektir. Bima yaktav ihtimalel mecazi evil husus. Mecaz ihtimalini veya husus ihtimalini kesen bir şeyle, bir ibareyle kelamı kuvvetlendirmektir. Mesela mecaz ihtimalini kaldıran şey misal, estağfirullah. Ve la tairin yatiru bi cenahayhi. Hiçbir kuş yok ki öyle ki yatiru cenahayhi. Bir cenahayhi, kanatlarıyla uçan hiçbir kuş tayfesi yok ki. Tabi o da Allah'ın emriyle uçar. Şimdi burada yatiru sözü tairun kelimesinin kuş olduğunu, bildiğimiz kanatlı kuş olduğunu ne yapıyor? Yerleştiriyor, takrir ediyor. Eğer orası olmasaydı da tairun sözü gelseydi sadece hızlı giden şeyde tair denir. Mesela posta devesi bayağı hızlı gidermiş. Ona da kuş gibi gitti, kuş gibi gidiyor denebilir. Bu mecaz ihtimali kaldırmak için yatiru bi cenahahi lafzı ne oldu? Oranın hakikaten kuş olduğunu takrir etti. Hususa ihtimal olmasını kaldıran misal estağfurullah. Fesecedel melâketu küllü mecma'un. Melekler secde etti. Melaike cemidir. Yalnız hususa ihtimali olabilir. Acaba yerdekiler mi, göktekiler mi, bir kısmı mı? Küllühum ecma'un deyince hepsi, tamamı secde etti deyince ne oldu? Tahsis yok işte bak. Böylece ne olmuş oldu? Tahsis kaldırdı. Evvelki yerleştirdi. Beyan takrir neymiş demek ki? Getirilen beyanla evvelki kelimenin, kelamın hükmün kuvvetlendirilmesi sağlanıyor. Evet, beyanı tefsiri veya beyan tefsiri olur. Açıklama olur. Ki beyanı mücmel ve müşterek, mücmel ve müşterekin açıklanması gibi. O zaman tefsire dönüşüyor iş. Tefsir getiriliyor. Mesela ekîmus salate ve zekâ. Namaz kılın, oruç tutun. Bunların Şekli bilinmiyordu. Bunu kim beyan etti? Efendimiz Aleyhisselam bizzat kendisi namaz kılarak gösterdi ve zekatı da beyan etti. Dolayısıyla ne olmuş oldu onlar? Tefsir edilmiş oldu artık. Başkası kalkıp da yani namaz deyince başka bir şey, başka bir mana veremez ona. Selasete kuru, üç kar lafzı var ayet-i kerimede. Bu da müşterekti. Değil mi? Hayız ve tuhur manasındaydı. Efendimiz Aleyhisselam talakul emeti sintani ve ittetü hayzatan. Cariyenin talağı ikidir ve hayzı da ikidir. İki hayızdır. Buradan ne anlaşıldı? Demek ki o kar lafzının iddet çünkü bekleyecek ki selasete kuru ayetinde, yani fi enfusinne selasete kuru vel mutallakatu yeterabbesne fi enfusinne selasete kuru. Üç kar bekleyecekler. İddet üç kar. O iddet nedir işte? Üç hayızdır. Zaten bizim görüşümüzde odur yani. Ne oldu şimdi o? Kar lafzı ne yapmış oldu? Tefsir edilmiş oldu. Ve innehuma bu beyan takrir ve beyan tefsir yasıhani getirilmesi sahihtir. Mevsulen ekli olarak ve mefsulen ayrı olarak. Ve de bazı mütekellimi bazı kelamcılara göre ise la yasıhu beyanül mücmel ve müşterek illa mevsulen. Mücmel ve müşterekin beyanı ancak ne olacak diyor? Mevsul, ekli olacak. Çünkü mücmel ve müşterek olan lafız ile bir şey emredildiği zaman onun ne olması lazım? İhtiyaç anında hemen manasının bilinmesi lazım. Dolayısıyla ekli olarak bunun açıklamasını getirmesi lazım diyorlar. Bunlara tabii cevap ne deriz? Zaten şunu da diyorlar. Ne deriz onlara? Yani ihtiyaç anında tabii ki öyledir ama bunun açıklaması geleceğine binaen yani Cenab-ı Hak önce onu indirir, iptila, imtihan eder. Bunun hakikaten inanmamızı ister. Sonradan da peşinden beyanı geleceğini de bildirir. Mesela feyza kara'na fettebi Kur'ane. Sümme inne aleyna beyane. Bak. Kur'an okunduğu zaman onun kıraatine tabi olun, dinleyin. Sonra onun açıklaması bize aittir diyor Cenab-ı Hak. Bak sümme inne aleyna beyan. Sümme sonra. Demek ki terahi. Açıklaması sonra gelebilir yani. Ev beyanı tağyir veya beyan tağyir olur. Üçüncü beyan şekli beyan tağyir. Birincisi takrir, ikincisi tefsir, üçüncüsü tağyir, değiştirme. Kettalik bir şart. Mesela şarta bağlamak gibi. Vel istisna, istisna bağlamak gibi. Şart zikirde sonradır. O yüzden kelime söyleniyor, sonra şart getiriliyor. O zaman ne oluyor? Değişiyor işte. Mesela enti talikun indehalti dara. Eve girersen boşsun. Enti talikun dedin ama indehalti dara derse boşamayı eve girmeye bağlamış oldu, talik etmiş oldu. O zaman bekleyecek. Eve girince boşanmış olur. Dolayısıyla bak şart ne yapıyor? Onu değiştiriyor. Demek ki o şart evvelini değiştiriyor. Evet. İstisna da aynı şekildedir. Evet. İstisnada ne oluyor? Lehu aleyhi elfun illa miyetun.
Yani lev aleyhi elfu elfun. Benim üzerimde 1000 lira var. İlla miyeten diyeyim. 100 hariç ne oldu? 90 kalmış oldu. Yani 900 kalmış oldu. Böylece evvelini değiştirmiş oldu. Ve neme yasıhu zalike, bunların sayılması ancak olur. Ne bileyim mevsule, bitişik olarak. Fakat sadece. Çünkü bunlar şart ve istisna kendi başına ayrı bir kelam değil. Mecburen bir kelama eklenecek. Dolayısıyla makabline evvelini eklemiş olması lazımdır. Şimdi vehtülife fi hususil umum, am lafzın tahsis edilmesinde bir ihtilaf var. Burada istisna şimdi olunca umum oldu. Peşinden ayrılınca bir kısmı tahsis olmuş oldu. Bu da geri gelince umum lafzın tahsisine değindireyim diyor. Umum lafzın tahsisinde bir ihtilaf var. Feendena bize göre la yakav muterahiyen. Demek ki tahsis sonradan olamaz. Hemen peşinden tahsis edilmesi lazım. Ben de Şafii göre ise yecuzu zalike, bu tahsisin sonradan da olması mümkündür. Yani bu ihtilaf ilk andaki ihtilaftır. Yani ilk anda am lafı söylendiği zaman tahsis edilirse hemen ona ekli olması lazım. Şafiiler sonra olabilir diyorlar. Burada ihtilaf var ama am lafız bir kere tahsis edilse daha sonra artık istersen ekli tahsis et, istersen sonradan gecikmeli tahsis et, o olabilir. Burada ihtilaf yok. İlk anda tahsis edileceği zaman ilk andaki tahsisi bitişik olması lazım diyoruz biz. Onlar ayrı olabilir diyorlar. Ve haza bu durum içinde binaen ala ennel umume, şundandır ki umum lafızlar mislel husus indena, bize göre husus gibidir. Fi icabil hükmü kat'an, hükmü kat'i olarak, katiyet olarak, kuvvet bakımından, kati olarak ifade etmesi bakımından am lafızda, has lafızda eşittir bize göre. Evet, ve badel husus, tahsisten sonra ise la yebkal kat'u, am lafzın katiyeti kalmaz. Fekâne tağyirine o zaman değişmiş olur. Tahsis orada tağyir olmuş olur. Tahsis ettikten sonra o zaman ne olur? Beyanı tağyir olmuş olur. Fekâne tağyir, evet. Minel kat'i illel ihtimal. Ne oldu? Katiyetten kalktı, ihtimale dönüştü. Feyütekayyedu bi şartıl vaslı, o zaman bize göre peşine eklenmiş olması şartı getirilir. Demek ki önce am lafız, has lafız gibi katiydi. Madem sen bunu tahsis etmek istiyorsan hemen onu ekle ki değişecekse değişsin. Endehu leyse bi tağyirin. Onlara göre, Şafii'ye göre ise tağyir değildir. Bel ve takrirun. Takrirdir diyor. O halde fesihu mevsule ve mevsule. O zaman tağyirse, takrirse zaten ekli de gelebilir, eksiz de piçik de gelebilir, ayrı da gelebilir diyor. Biz ise tağyirdir. Tağyir olan, değiştiren şey ne olacak? Mutlaka ekli olacak. İstisna gibi değil mi? Yani kavm illa Zeyden. Kavm geldi, Zeyd gelmedi. Onun gelmediğini söylemek için mecburen ekli olması lazım evvel kelama. Çünkü istisna müstakil bir kelam değil. Başı başına bir kelam değil.
İki mezhep arasında fark o. Ve beyanı mesela soru var şimdi. Bize burada 3 tane soru var. Birisi biz dedik ki tahsisül am, umum lafzın tahsisi terahili olmaz dedik. Ekli olacak. Bak şimdi diyor ayette estağfurullah. Mevla Teala fezbehu bakareten değil mi? Ne yaptı Ben İsrail'e? Amcaoğullarını öldürdüğü zaman o katilin bilmesi için onlara bir bakara kesin dedi. En ye'murukum en tezbehu bakareten. Musa Aleyhisselam diyorlar ki Allah Teala size ne emrediyor? İnnallah ye'murukum en tezbehu bakara. Bir inek kesin dedi. Sonra onlar ya nasıl bir şeydir? Nasıl bir hayvandır? Şu mudur bu mudur? Rengi nedir falan diye şey yapınca Cenab-ı Hak sonradan ne yaptı? İşte şöyle bir hayvandır, böyle bir hayvandır diye beyan etti. Bu ne oldu bak? Beyan sonradan geldi. Değil mi? Sonradan gelince demek ki bak ayette geliyor işte. Siz diyorsunuz ki beyan piçik gelmesi lazım diyorsunuz. Beyan tağyirin piçik gelmesi lazım. Halbuki bak önce söylendi bir inek normal bir inekti. Sonradan işte rengi şudur, vasıflar şudur diye söylenince başka bir inek olmuş oldu. Bak beyan ne oldu burada? Tağyir sonradan gelmiş oldu. Tahsis sonradan yapılmış oldu diyorlar. Ve beyanı bakarati Beni İsrail, burada cevap veriyoruz. İsrailoğullarındaki inek meselesindeki o ineğin beyanı, açıklaması min kabili takyidil mutlak. Mutlakın kayıtlanması. Mutlak bir inek istemişti onlardan. Sonradan ne oldu? Şöyle şöyle vasıflarda olan bir inek diye kayıtlanmış oldu. Kayıtlanmış gibidir. Mutlakın mukayyet olması gibidir. Dolayısıyla fekâne neskan, nesk olmuş oldu. Evvelkisi mutlakta o bırakıldı. Mukayyet olan, şu şu vasıflarda olan bir inek istendi. Nes olunca tabii ne olur? Nes sonra gelecek mecburen çünkü. Nes olan şey, nes eden şey, nasi sonradan gelecek. Dolayısıyla burada ne var? Demek ki takyit var. Mutlakın mukayyetleştirilmesi var. İkinci itirazları Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam'a fesluk fiha min kulli zevceyni isneyn ve ehleke, gemiye her çift hayvandan ikişer tane al, ehlini de al diye Cenab-ı Hak buyurdu. Ehil kelimesi nedir? Bütün evlatların içine alır. Sonra bundan Kenan İbni Nuh innehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değildir. O helak oldu değil mi? O helak olacak diye. Onu alma demiş oldu. Bak önce ehil dedi. Sonra daha sonra da o senin ehlinden değildir diyerek ne oldu? Tahsis sonradan geldi. Bak tahsis geldi sonradan. Sonradan diyorsun bak sonra gelebiliyor dedi diyorlar. Cevap vel ehlu ehil tabiri lem yetenavellil ibne. O Kenan İbni Nuh. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan'ı orada ehil içine almıyordu. Ehil kimdir?
Bir peygamber ehli ona tabi olanlardır. Değil mi? Allahümme salli ala alihi dediğimiz zaman ehli deyince önce en yakın ehli giriyor. Sonra ashabı da giriyor. Sonra tabi olanlar da giriyor. Değil mi? Ehli ebat, ehli evsat, ehli edna var. En yakın ehli aile fertleridir. Evsat ashabıdır. O zamanki tabirleridir. Ebat uzakta olan bütün ehli ki ona ehil olan, onun itikadı ve ameli üzere olan herkes onun ehli sayılıyor. Zaten ayet-i kerime onu beyan etmiştir. La yoksa ennehu hussa bi kavli teala innehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değildir. Tabirinden tahsedilmedi. Bilakis o ehil içine girmiyordu zaten. Tamam mı? Üçüncü itirazlarından da şudur. Mevla buyurdu. İnneküm ve mâ ta'budun min dûni hasabu cehennem. Siz ve taptığınız putlar hepsi cehennem odunudur. Mekke müşrikleri Cenab-ı Hak hitaben gönderdi. İnneküm siz de ve mâ ta'budûne min dûnillah Allah'tan taptığınız ma o şeyler ki ta'budûne min dûnillah hasabu cehennem, cehennem odunudur. O ma lafzı mabud olan bütün ilahlar için alıyor değil mi? Mabud olan, yani ibadet edilen bütün mabutlar için alıyor. Bunun üzerine İbn-i Zibari isimli müşrik gel demesin Efendimiz Aleyhisselam'a, İsa'da, Uzeyr'de, meleklerde onlar da tapınılıyor. Değil mi? Hristiyanlar İsa'ya, Yahudiler Uzeyr'e, müşrikler meleklere, bir takım kimseler meleklere tapıyorlar. Onlar da Allah'tan başka ilahlar olmuş olmuyor mu? Onlar da cehennemde değil mi? Bak böyle deyince Efendimiz Aleyhisselam karşı Allah-u Teala İnnellezîne sebekat lehum minnel husnâ ulâke anhâ mübadûn. Bizim tarafımızdan husna, güzel bir vaat, güzel bir hüküm geçen o peygamberler, o dostlarım var ya onlar ulâke anhâ mübadûn, o cehennemden uzaktırlar diye ayet indirmişti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak ayet indirdi. Burada da Efendimiz Aleyhisselam o haine cevap verdi değil mi? Ne buyurdu? Sen ne cahil bir adamsın ya. Kavminin lisanını dahi bilmiyorsun. Ma lafzı orada aslında ve ma tabundaki ma nedir? Umumdur ama ne için alır? Akıl sahibi olmayanlar için alır değil mi? Orada ne kastediliyordu? O taştan, odundan yapılan putlar kastediliyordu. Men lafzı akıl sahipleri için alır. Dolayısıyla o ma lafzının içine İsa Aleyhisselam, melekler, Aleyhisselam girmez. İbare bakımından bile olmaz yani. Kavlu Teala inneküm ma ta'budu min dunillah. Allah'tan başka tapındığınız şeyler var ya, orası lem yetenavel İsa Aleyhisselam. Çünkü o ma lafzı İsa Aleyhisselam için almaz. Evet. La enne hussa bi kavli Teala innellezine sebakat lehum minnel husna. Yani Allahu Teala bizim güzel vaadimiz üzerine geçenler Onlar hakkında onlar cehenneme uzaktır. Ayetiyle tahsis etmiyoruz da bilakis o ma ve ma ta'budun'daki ma lafzı içine sadece taştan, betondan olan akıl sahibi olmayan eşyayı alır. O putları alır. Dolayısıyla orada müşriklerin iddia ettiği gibi İsa Aleyhisselam şeyler oraya girmez. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Müterahi değil yani. Tahsis ne olacak? Ekli olacak diyoruz. Şimdi buraya gelince tağyir değil mi burası? Beyan tağyir okuyoruz. Değişiklik oluyor çünkü burada. Burada ne vardı? Şart ve istisna. Şart bahsini evvelki konularda işlemişti bu. Şart bahsini vücudu fasilede işlemişti. Şimdi istisna bahsine hiç değinmemişti. O yüzden burada bir istisna bahsinden biraz konuşalım diyor. Vel istisna, istisna yemne'u tekellümü men eder. Konuşmayı yani tekellümü, konuşmayı iptal eder. Neyle ama? Bir hükmühi hükmüyle. Hangi şey hüküm hakkında konuşuyorsa o hüküme girmesini engeller. Bir kaderel müstesna, müstesna miktarınca. Canil kavmu illa zeyden. Kavm geldi, gelme hükmünde kavm var. İlla zeyd gelme hükmünde yok işte bak. Bunu men ediyor. Fecalü tekellümen bil baki badehu. İstisnadan sonra kalan ile hüküm konuşulmuş olur, tamam mı? Tekellüm bil baki. İstisna ne oluyor? Tekellüm bil baki. Kalanı konuşmuş oluyoruz. Mesela benim filancı üzerinde 1000 dirhem var illa 100 diyoruz. Ne demek? 900 dirhem borcum var. Yani lehu aleyye elfu dirhemin illa miyeten. Dediğim zaman 100'den 900 binden 100'ü çıkardığı zaman ne kalır? 9. Benim filanca 900 dirhem borcum var demiş oldum. Kalan. Değil mi? İstisna ettik. Kalana bakıyoruz. Bize göre böyle. Tekellüm bil baki. Ve ende Şafii'ye göre ise ve ende Şafii rahimehullah yemnel hükme bi tarikil muaraza. Ona göre çakışma yöntemiyle çıkarır. 100'den 1000'i çakıştırırız, ne kalır? 900 kalır. Sonuçta yine aynı oldu. Ha, filan yerde ama itilafın neticesi ortaya çıkıyor. Mesela filancıya lehu aleyhi li fulanin aleyye elfu dirhemin illa sevben dedik. Benim filancıya 1000 lira borcum var bir elbise hariç. Bize göre burada elbise oradan paradan istisna edilmez. Çünkü cinsleri farklı. Bak bize göre demek ki o istisna sayılmaz. 1000 lira verecek, elbise hakkında da açık başka bir beyan getirecek. Şafii'ye göre ise elbise dahildir oraya diyor. Kıymetiyle dahildir. Kıymetini düşecek. Ona göre 1000 lira borcum verecek. Ama o zaman tabii ihtilaf çıkabilir. Yani yeni elbise, eski elbise, şuydu buydu falan, modası falan değişebilir yani. Orada ihtilaf olabilir. Değil mi? Onlara göre muaraza yoluyla olmuş oluyor. Delilleri de var. Li icma ehli luga. Lugat ehli ittifak etmiştir. Ala ennel istisna minen nefi. Nefiden istisna nedir? İspatın ispattır. Nefiden istisna yaparsan şey filan şey gelmedi. İlla Zeyd dediğin zaman ne olur? Ma cene ahadun illa Zeydün. Ne olmuş oldu? Sadece Zeyd geldi demiş oldu. Nefiden istisna yapınca ispat olur. Emine ispat, ispattan yapılınca nefi nefi olur. Cahil kavmu Kavim geldi. İlla Zeyd'en, Zeyd gelmedi. Bak oldu. Bunun da en güzel misal işte. Lenne kavlu la ilahe illallah. Bak la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka ilah yok. Sadece Allah var. La ilahe hiçbir ilah yok. İllallah. Sadece Allah var. Nefi ispat. Tarikatta da var da. La ilahe illallah. La ilahe. Nefi, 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 ispat. Bak onların şeyi şimdi buraya uyuyor ama şimdi bunun cevap verilecek. Tevhid, tevhid için la ilahe illallah deniyor. Ve mana en nefi vel ispat. La ilahe hiçbir ilah yok, yok, yok. İllallah. Sadece Allah var. Nefi ispat. Hapsi nefes dersi değil mi? Felev kâne tekellümen bil baki. Tekellüm bil baki olsaydı Allah'tan başka ilahlar yok demiş olsaydık. Lekâne nefyen li garihi, Allah'tan gayrisi yok dedik olduk. La ispaten li, Allah vardır. Üzerine basa basa Allah vardır demiş olamadık orada o zaman. Diyor bize. Bize böyle cevap veriyor. Dolayısıyla muaraza olacağı için diyor. Burayı kaldırıp atacaksın. Sadece Allah var diyeceksin. Buraya uyuyor. Ve lana, biz de peki buna karşı cevabımız. Kavlu Teala felebis estanzu felebise fihim elfe seneten. Onlar içinde Nuh Aleyhisselam elfe sene, 1000 sene kaldı. İlla hamsine amen, 5-50 sene hariç. Ne demek? 950 sene kaldı. Gördün mü? Şimdi nefi ispat yapsak burada ne olacak? Felebise fihim elfe senetin, onlar içinde 1000 sene kaldı. İlla hamsine amen, 50 sene kalmadı. Olacak o zaman. Kaldı kalmadı. İki cümle arasında çelişki olacak. Mecbursun tekellüm bil baki yapmaya. Bak burada onu nefi ispat yapamıyorsun. 1000 sene kaldı, 50 sene kalmadı. Demek ki kelamın evveli sonrasında bir çekişme oluyor. Çelişki oluyor. Ve sukutul hükmü bi tarikil muarazati, orada hükmün muaraza, çakışma yoluna düşmesi fil icab müsbette yekünü olur. Ama la fil ihbar, haberde olmaz. Evet. Demek ki ihbar, Cenab-ı Hak haber veriyor burada. 1000 sene hariç, 1000 seneden 50 sene hariç kaldı. Toplam 950 sene kaldı peygamber olarak. Ömrü binden fazla da fakat peygamberlik dönemi 950 senedir. Burada o zaman ihbarda bu olmaz. Bu haberde muarıza yapamazsın ki. Cenab-ı Hak bize bir olay haber veriyor. Neyi istisna yapacaksın? O haberdir. Haber değişmez ki. Ancak icapta olacak. Yani kelamı icap yapacağın yerde, müsbet yapacağın yerde olacaktır ki orada nefi istisna yaptığın yerde olabiliyor. Burada olmaz o.
Ve hem de ve lenne ehlel lugat, tamam geride demişti o lugat ehli nefiden ispat ispattır. Nefiden istisna ispattır. İspattan istisna nefidir de demişti. Lugat ehli böyle demiş. Doğru. Fakat lugat ehli şunu da diyor bak deriz ona. Ve lenne ehlel lugat, lugat ehli kalu diyorlar. El istisna'u istisna istihracun çıkartmaktır, hariç bırakmaktır. Ve tekellumun bil baki badel istisna. İstisnadan sonra bakisiyle konuşmaktır. Kalana konuşmaktır. Bunu da diyor demek ki alimler. Evet. O halde biz şimdi ne yapacağız? İki yön var burada. İbaresiyle olan var, işareti olan var. Fenekul deriz innehu tekellüm bil baki bi vad'ihi. İbaresiyle tekellüm bil bakidir. Yani kalanı konuşmaktır. 1000 lira borcum var, 100 lira hariç dediğimiz zaman 900 lira, kalan 900 lira, onu konuşuyoruz. İbaresi budur. Ve ispatın ve nefyün bir işareti. İşaretiyle de nefiden ispattır, ispattan nefidir. Ters çakışmadır yani. Demek ki iki yönlüdür bu. O halde karinelerle anlaşılır ki nerede hangisini alacağımız karinelere bakacağız. İşte kelime tevhidde karine nedir? Orada Allah-u Teala'dan başka ilah yok demek makamıdır orası. Övgü makamıdır, ispat makamıdır. Orada öyle gelir. Diğer yerlerde ise nasıl gelir? Tekellüm bil baki gelir. Cahil kavim illa Zeyd'den. Zeyd hariç kavim geldi. 100 lira hariç 1000 lira borcum var. Yani 900 lira borcum var. İşte 1000 sene kaldı, 50 sene hariç. Ne demek? 950 sene kaldı demektir. Ve istisna nev'an iki kısımdır. Muttasılın, istisna muttasıl var, istisna munfasıl var değil mi? Ve vel aslı. İstisnada asıl olan muttasıl olmasıdır. Evveli bitişik olmasıdır. Müstesna minhine dahil olmasıdır. Ve munfasılın munfasıl olur, ayrı olur. Yani evvelki dahil değildir. Ve bu nedir? Ma la yasıhı istihracü mine sadır. Kelamın evvelinden çıkartılması uygun olmayandır. Cahil kavm illa hımaren diyoruz. Hımar kavme dahil değil. O nedir? Lakin de hımaren lem yeci demektir. Fe cüle mübteden. O zaman bu mufasılda ne olur? Kelam yeni başlangıç yapılır. Allah Teala fe innehum aduvun li illa rabbil alemin. İbrahim Aleyhisselam'dan haber veriyor Cenab-ı Hak. Fe innehum o putlar aduvun li benim düşmanımdır diyor. İlla rabbel alemin. Yani ne demek? Lakin rabbel alemin leyse bi aduvun li. Allah-u Teala benim düşmanım değildir. O ayrı bir kelam oldu. Yoksa Allah-u Teala putlara dahil değil haşa. Öyle düşünülmeyecek. Bak burada ne var? Munfasıl. O nedir işte? Yeni bir kelamdır. Cahil kavmu illa hımaren dediğin zaman lakinne hımaren lem yeci. Fakat hımar gelmedi. Oraya dahil değil. Cahil kavmu illa Zeyd'en deyince Zeyd o kavimdendir. O istisna muttasıl oluyor bak. Vel istisna meta taakkabe kelimatin matufeten ba'du hala bazın. Bazı bazı atfedilen bir kelamda mesela Aleyye elfun ve li amrin, bak Lizeyd'in aleyye elfun ve li amrin, evet, aleyye elfun ve li Bekir'in aleyye elfun illa miyeten dedi sonunda. Demek ki Amr için, Zeyd için, Bekir için 1000 lira 1000 lira diye saydı, atıf atıf. En sonunda illa istisna getirdi. İşte vel istisnâ meta takkabe kelimatin ama matufeten ba'da ala bazı. Bazı bazı atfedilen Zeyd, Bekir, Amr 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira borcum var. İlla miyeten diye en sona istisna getirdi, ekledi. Böyle olunca yansarıfu ilel cemii. Hepsine döndürülür ki şartı şart gibi yapılır. İnde Şafii rahmı, ama Şafilere göre. Hepsinden 150 lira noksan 9999 borcu varmış. Olur. Aynı şart gibi yani. İşte Zeynep borçtur, falan borçtur, filan borçtur. İlla intihal dare. En son şart getiriyor. Bu durumda ne olur şart? Hepsine taluk eder. Hepsi eve girerse boş olur. Girmezse boş olmaz. 3 hanım olsa bir adamın, 4 hanım olsa işte Zeynep, Fatma, Hatice falan filan saydı. Eve girerse boştur. İntihal dare şartı ne oluyor? Hepsine taluk ediyor. İstisna de onun gibi yapıyor. Ve indena bize göre yansarıfu ila ma yelihi. Hangisini takip ediyorsa ona döndürülür. Yani en sonunda ne vardı misalde? Bekir'in aleyhi elfun, Bekir için dedi en sonunda. Zeyd, Amr, Bekir dedi. İlla miyeten deyince sadece en sondaki Bekir'e olan borcu 100 lira hariç olan 9 liradır demiş olduk bize göre. Bir hilaf şart orada getirdi Şafii. Şart bunun hilafınadır. Lenne mübeddilün, çünkü şart değiştiricidir. O yüzden hepsini değiştirir. İstisna nedir? İstihraç, çıkarıcıdır. Hangisini çıkaracak? En yakında ne varsa onu çıkaracak. Tamam mı? Dolayısıyla ikisinin arasında fark var. Evet. Bundan sonra beyanı zarurete geldi. Ondan sonra da beyanı tebdile geleceğiz. Beyanı tebdil zaten nesh olacak. Biraz konu değişiyor. Velhamdülillah Rabbil Alemin.